Merhaba arkadaşlar, ben PrivateLabelGuides kanalından Kadir. Bugün sizlere Amazon'daki bir indirim çeşidi olan Prime Exclusive Discounts'lardan bahsedeceğim. Prime Exclusive Discounts'lar biz satıcıların Amazon'un sadece Amazon Prime müşterilerine özgü olarak verebileceğimiz bir indirim çeşidi. Ancak Amazon'un yaklaşık yüz altmış milyon kadar Prime müşterisi olduğunu göz önünde bulundurursak aslında bayağı da geniş bir kitleye hitap eden bir indirim çeşidi. Tabii tüm indirim çeşitlerinde olduğu gibi bu indir-, bu Prime Exclusive Discounts'ta sizlerin conversion rate'lerini arttırıp, genel olarak satışlarınızı arttırıp daha iyi bir organik sıralamaya ve daha iyi bir rank'e ulaşmanızı sağlayacaktır. Ancak benim bu kampanya çeşidiyle ilgili en çok sevdiğim e, özelliklerden birisi de siz Prime Exclusive Discounts oluşturduktan sonra eğer bir deal oluşturmak istiyorsanız deal oluştururken Amazon sizin son otuz gündeki satış fiyatınıza bakıyor. Ancak bu Prime Exclusive Discounts'lar bunun biraz dışarısında kalıyor. Yani şu şekilde anlatayım. yirmi dolarlık bir ürününüz var ve siz bunu bu discount çeşidiyle on beş dolara satıyorsunuz. Şimdi Prime Day geldi veya Black Friday veya Cyber Monday geldi ve siz bu özel günler için yeni bir deal oluşturmak istiyorsunuz. E işte bu noktada siz tekrar on beş dolar değil de yirmi dolar üzerinden deal yapıyorsunuz. Yani halihazırda olan Prime Exclusive Discounts'ı kapatıyorsunuz. Yeni bir deal açıyorsunuz yine Prime Day deal olarak. Yine aynı fiyatı satıyorsunuz ama bu sefer ekstradan bir, bir Prime Day veya Black Friday deal badge'i alıyorsunuz. Tabi gerçek manada bir indirim yapmadan aslında bir indirim badge'i almış oluyorsunuz. Bu da sizin için aslında karlı bir olay oluyor. Bunlardan da bahsettikten sonra hızlı bir şekilde Amazon ekranında bu indirimi nasıl oluşturabileceğimize bakalım. Evet, şimdi Amazon ekranında şu menüye tıklayarak Advertising'den Prime Exclusive Discounts'a tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra Create Discounts diyerek yeni bir kupon oluşturabiliyoruz. E, şu anda Amazon tabii sizin buna bir isim vermenizi istiyor. E, biz buraya gelmeden önce de bizim daha önce kullandığımız yerleri göstereyim. E, ilk olarak işte on otuz bir iki bin yirmide kullanmışız. Daha sonra yirmi ikide Prime Day'de kullanmışız. Diğer Prime Day'de kullanmışız. Aynı yıl içerisindeki yirmi üçteki Prime Day'lerde. Black Friday ve Cyber Monday'de kullanmışız. Aslında biz bu özel günlerde kullanıyoruz ama bu demek değil ki sadece bu özel günlerde kullanabilirsiniz. Bunu istediğiniz herhangi bir aralığında da kullanabilirsiniz. Buraya gelip Create Discounts dedikten sonra Amazon sizin buna bir isim vermenizi istiyor. E, şu anda aralığın yirmi altısı, biz buna New Year e, Discounts diyebiliriz. Daha sonra sizin bu indirimin başladığı ve bittiği tarihi seçmenizi istiyor Amazon. Ancak bahsettiğim gibi özel bir günün yakınındaysanız, yani Prime Day veya Black Friday veya Cyber Monday yakınındaysanız, e, burada işte is this a Prime Day deal gibi bir, bir ifade çıkıyor. Buna tıkladığınız anda aslında sizin başlangıç ve bitiş tarihinizi Amazon oto-, otomatik olarak seçiyor. Ancak şu anda böyle bir gün olmadığı için biz kendimiz bir başlangıç ve bitiş tarihi seçiyoruz. Bugün yirmi altısı, yirmi yedisinde başlayalım. Gece on ikide başlayıp otuz birinde de yirmi üç elli dokuzda bitsin. Daha sonra bir sonraki aşamaya geçmeden önce aslında ekranın sağ tarafında ürünlerinizin bu indirime uygun olup olmadığını, işte eligibility requirements'larına bir bakalım. Burada zaten en önemli husus son otuz gündeki satış fiyatınızın altında bir fiyat vermeniz gerekiyor. Aynı zamanda ürününüzün ratinginin en az üç olması gerekiyor. Yani üç yorumu değil de aldığı yorumların toplamının ortalamasının en az üç olması gerekiyor veya hiç ratinginin olmaması gerekiyor. Ee, yine minimum yüzde on indirim yapabiliyorsunuz. Maksimumda yüzde seksen yapabiliyorsunuz. Bu Prime Day'de veya Cyber Monday'de Yine o günlerde minimum yüzde yirmiye çıkıyor. Onun dışında bir de şu maddeyi sağlaması gerekiyor. Yani ürününüzün liste fiyatının veya was price'ının yüzde beş altında olması gerekiyor. Şimdi yani bu referans fiyatı olarak geçiyor. Hemen bakalım bunların ne olduğuna. E, liste fiyatı şurada Amazon açıklamış bunu zaten. Liste fiyatı sizin ürünü ilk listelediğinizde aslında bir e, liste fiyatı giriyorsunuz. Bir de sizin gerçek satış fiyatınızı giriyorsunuz. Şu şekilde görünüyor. Bunun yüz, en az yüzde beş altında olması gerekiyor. Bu satıcının girdiği bir satış fiyatı. Was price ise e, Amazon'un sizin son doksan gündeki satışlarınızın ortalamasını alarak e, belirlediği aslında bir fiyat. Bu iki fiyatın en az yüzde beş aşağısında bir fiyat vermeniz gerekiyor. Eğer ürününüz bunların tamamını e, sağlıyorsa Save and Add Products deyip bir sonraki aşamaya geçebiliyorsunuz. Geçmeden önce son olarak da şunu hatırlatayım. Bu indirim çeşidi hem F B A hem de F B M ürünler için, ikisi için de verilebilir. F B M'in yine eligibility requirement'ları da şu şekilde. Yani eğer ürünleriniz bu şartların hepsini sağlıyorsa Save and Add Products deyip bir sonraki aşamaya geçebiliyorsunuz. Burada da ürünleri ekleyeceksiniz. Ürünlerin S K U'sunu, ne kadar indirim yapmak istiyorsunuz? Bu işte aslında üç farklı indirim çeşidi var. Yani bir amount of dediği üç dolar mı, beş dolar mı, on dolar mı ne indirim yapmak istiyorsunuz? Percentage of dediği işte yüzde on mu, yüzde yirmi mi, yüzde otuz mu ne kadar yapmak istiyorsunuz? Fixed price'da da işte atıyorum yirmi dolara satıyorsanız işte on beşe indirmek istiyorsunuz. E, bunu girmenizi istiyor. Burada da yine bir minimum fiyat girmenizi istiyor mesela Amazon. Burada da yine mesela örnek olarak S K U'sunu girdiniz, yüzde yirmi indirim girdiniz ve verdiğiniz yüzde yirmi indirim sizin aslında minimum satabileceğiniz fiyatın da altında. İşte siz verdiğiniz indirimde on beş dolar oldu. Ama sizin minimum satış fiyatınız on altı dolar olması lazım. Bunun altına indiğiniz zaman zarar ediyorsunuz. Bunları da girdiğiniz zaman e, submit dediğinizde eğer bu fiyatlar uyuşmuyorsa Amazon bunu kabul etmiyor. Bu ekrandan sadece yani maksimum otuz tane ürün girebiliyorsunuz. Bir de Excel file ile beş yüz ürüne kadar gidebiliyorsunuz. Şimdi ben e, Excel file ile nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Aslında ikisinde de yapılan işlem aynı şey. Sadece e, ekleyebileceğiniz ürün sayısında bir değişiklik oluyor. Şuradan upload file deyip template'ımızı indiriyoruz. Ben tabii videodan önce template'ı indirip e, sizler için doldurdum. E, yine bu kısma yine S K U'yu giriyoruz. Yine indirim çeşidini seçmemizi istiyor buradan. Percentage of, amount of ya da fixed price, yine bunu girebiliyoruz. Ben örnek olması açısından üç farklı indirim çeşidini de girdim. Burada percentage of olarak girmişiz ve yüzde yirmi indirim vermişiz. Minimum fiyat olarak da yirmi dolar demişim. Bunu bilerek yanlış girdim ki yükleme aşamasındaki hatayı görmeniz için. Çünkü bu, e, bu ürün on dokuz doksan dokuzluk bir ürün, yüzde yirmi indirimli aslında on sekiz doların altında bir, bir fiyat oluyor. Ancak bu hata verecek. Bunu görmeniz için girdim. E, bir alttaki ürüne yine percentage of olarak girdim. Diğerine amount of iki dolar bir indirim verdik. on dört doksan dokuz bir ürün. Bu işte on iki doksan dokuz yapıyor. on iki olarak girdim. Diğer üründe de yine on altı doksan dokuz olarak bu sefer fixed price girdik. Bu dosyayı doldurduktan sonra kaydediyorsunuz. Daha sonra tekrar gelip burada choose file diyerek downloads kısmından Bunu yükledik. Burada Submit Products diyoruz. Evet, şimdi burada bakın herhangi bir aslında hata görmedi ve scheduled olarak görünüyor. Yani bu ayın yirmi yedisi gece on ikide bu, bu indirimler devreye girecekmiş gibi görünüyor. E, bu zaman zaman olabiliyor. Şu en son ürünümüzde aslında bir hata var. Bunun aslında kabul edilmemesi gerekiyor. Amazon yaklaşık bir, bir buçuk, iki saat sonra size bir mail atıyor ve diyor ki işte bu ürününüzde e, fiyatsal bir sıkıntı var. Bunu suppress ettik. Siz bu noktada geri gelip tekrar buraya ya ürünü kaldırıyorsunuz indirim kampanyasından veya minimum fiyatı değiştiriyorsunuz veya indirim miktarını değiştiriyorsunuz. Bu şekilde düzenleme yaparak kampanyayı tekrar aktif hale getirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Prime Exclusive Discounts'lar bu şekilde. Eğer bu tarz içerikleri daha çok izlemek istiyorsanız kanala abone olup bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.